Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Kırklareli sokaklarında vatandaşlara ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor diye soracağız. Bakalım Kırklareli halkı bize ne cevap verecek? Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Var mı ki etkilesin? Herkes perişan, dökülüyor. Sokaklara bir bakın. Şey söylememe gerek yok. Hiç söylemiyorum.
Teşekkürler.
Kötü etkiliyor. Her şey çok pahalı.
Hangi yönden?
Sabah, öğlen, akşam üç kere zam geliyor her şeye. Oldu mu?
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Her şekilde etkiliyor. Her şekilde etkiliyor. Yani yemek, giyim, dolaşmak, yeri geliyor komşularımla ilişkilerime kadar her şekilde etkiliyor. Şu anda da ekonominin çok iyi olduğu söylenemez. Aldığımız maaşı ay başına getiremiyoruz bile. Kredilerimizi kapatamıyoruz ki iki yakamız bir araya gelsin. İnanın şu andaki durum çok iyi değil. Berbat.
Beni nasıl etkiliyor var ya, ben emekli öğretmenim. Eşim de öyle. Allah'ımıza bin şükürler, iki kişiyiz. Çocuklarım evli, işlerini kurdular. Ama bir öğretmen olarak çocuklarım için çok üzülüyorum. Ben 7 defa birinci sınıf okuttum. 260 kişiyi okuma yazma öğrettim sadece. Onun ikinci sınıf, üçüncü, beş Anadolu Lisesi'ne dünya öğrenci yetiştirdi. Eşim matematikçi, dünya kadar üniversite öğrenci. Ben o çocuklara acıyorum. Ekonomik dibin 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 dibinde.
Çok kötü etkiliyor. Herkesi etkilediği gibi bizi de çok kötü etkiliyor. Çok. Emekli olarak çok zorlanıyoruz tabii ki. Ama yaşamaya devam ediyoruz işte.
Beni etkilemiyor. Benim gelir düzeyim iyi. Daha beter olsun demekten de başka bir şey söylemiyorum. İyi insanlar yani. İnsanlar hayat şartları bu kadar zorlamasına rağmen insanlar hala fikirlerini değiştirmiyorlarsa yapılacak bir şey yok. Benim maddi durumum iyi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Yani ufak tefek tabii şeyler var, pürüzler var ama ne yapacağım, bugünümüze şükür kızım. Yani az da olsa ilerleme var, oluyor işte. Oluyor, niye olmasın ki kızım ama tabii ne de olsa bir yerden ufak tefek gıcık şeyler oluyor. Yani kısıtlanmalar bilmem yani bir şeyler oluyor. Ama az da olsa bir ilerleme de oluyor, görünüyor yani.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela eski şeylerimiz, aylıklarımız kalmadı. Az az da olsa yükseliyor. Mesela az da olsa tamam piyasa da yükseliyor ama bizimkiler de elimize de biraz geçiyor.
Ha. Eski şeylere bakarak kızım, şimdiki daha halimiz iyi. Çok şükür. Eski günlere bakarak iyi şimdi.
Berbat etkiliyor.
Berbat etkiliyor. Biz emekliyiz.
Biz emekliyiz.
Emekli olan insanlar bulamıyoruz yani.
Umduğumuzu bulamadık. Onun için.
Daha ne diyelim yani.
Demin de onu konuşuyorduk arkadaşla. Ya ikimiz de emekliyiz. Aldığımız zamlar
Maalesef yetersiz, geçinemiyoruz.
geçinemiyoruz yani. Maalesef geçinemiyoruz. Yetersiz. Umduğumuzu bulamadık.
Bulamadık.
Berbat. Ülke bir şey kaldı mı?
Bu kadar, çok kısa.
Çok kötü etkiliyor, emekliyim. Başka?
Başka sorum yok.
Soracağınız? Sadece bu mu? Ya emekliyi hiçe saydılar, yok saydılar. Hatta yani yıllardır çalıştığımız, vermiş olduğumuz şeylerin, belgelerin zerresini bile alamıyoruz. Bu kadar yani söyleyecek laf bulamıyorum bunlara. Türkiye çok kötü yönetiliyor ve çok kötü yöneticiler var. Allah belalarını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Derinden etkiliyor ya. Yani hiçbir şeye yetişemiyoruz. Örnek vereyim, İstanbul'a gittim dün. Yani bir kahve 250 lira yazmışlar. Yani kahve içemiyorsun, çay içemiyorsun. Şurada kafede ki burası Kırklareli çaya yazmışlar 30 lira. Maaşlar zaten yetmiyor. Ne söyleyeyim?
Berbat, berbat, rezalet. Rezalet.
Teşekkürler. Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Vallahi ben çok zenginim. Beni hiç etkilemiyor yani. Alakası yok. Trilyonlarım var, paramın sayısını bilmiyorum. Onun için yani bana sorma, başkalarına sor.
Tamam, teşekkürler.
Ay çok berbat, emekliyim. Dünyanın en kötü şeyi yani berbat durumdayız. Ben hayatımda böyle 2000'de emekli oldum. Böyle berbat bir şey görmedim. Yani.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Farkındayım bir emekli 10 bin lira. Şimdi bir çay içeceğiz orada 20 lira. Allah belalarını versin, ne diyeyim ya.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Allah'tan korkmaz, peygamberden utanır.
Ülkemizin ekonomik durumu hepimizi etkiliyor. Sadece bizi etkilemiyor. Alım gücü çok kötü. Maşallah Afganistanlıları, Suriyelileri ülkeye aldığımız sürece ülkemizin ekonomik sorunları çok daha büyüyecek. İleride bizi gösterecekler artık. Bak bu Türkiye'li diye.
Çok berbat. Bildiğin gibi değil. Şurada tadımlık bir şey var. 120 lira verdim. Artı yani şöyle ben korkuyorum. Yarın öbür gün ne olacak? Bilmiyorum ama yağma mı olur artık Türkiye'de? Veya yani illaki bir şey olacak.
Çok etkiliyor. Yani her konuda alım gücü azaldı yani. Eskisi gibi yani şeylik yok. Yani şu an nasıl ben üreticiyim, çiftçilik yapıyorum. Mazot olmuş 45 liraya dayanmış. Gübre olmuş 15 lira. Yani nasıl yani şey yapacağız? Biz üretirken batıyoruz yani.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Yani şu anda kötü anlamda etkiliyor.
Hangi konularda?
Ya öğrenciyiz yani, ne bileyim hani okula gidip gelmelerde, merkezde hani yediğimiz içtiğimiz şeylerde olsun falan. Her türlü kötü etkiliyor. Mesela şu anda eve çıkmak istiyorum, çıkamıyorum eve. Yani her anlamda kötü etkiliyor. Yol masrafı olsun, yeme içmesi olsun, her şey her konuda kötü etkiliyor şu anda. Memnun değiliz o yüzden.
Teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ olun. Merhaba. Ülkemizin ekonomik durumu sizi nasıl etkiliyor?
Çok kötü.
Teşekkürler.
Çekiyorsunuz. Kötü. Kötü etkiliyor. Ben emekli devlet memuru olduğum için geçinemiyorum. Bir de burada çocuk okutuyorum. Geçinemiyoruz yani. Zor geçiniyoruz. Et fiyatlarını da biliyorsunuz. Öyle. Rica ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi günler.
Dünden pahalı bugünkü zamlar tükenmiyor çünkü. Dar gelirlim sen bu yükü çekemezsin demedim mi?